Benim adım Atakan. Devlet nasıl oluşur size anlatacağım. 1. Bir sürü insan bir gruba gelir ve devlet oluşur. Ama devlet oluşmadan önce insanlara işler verilir. Çeşitli işler, devleti yönetmek, iş yapmak gibi işler verilir. Ondan sonra ama o insanlar hala kuru insan topluluğudur. Özel devlet işleri oluşturup büyümeleri lazım. Ve bunda da ilk iş kesinlikle hukuktur. Hukuk ilk yapıldıktan sonra diğer iş, söyleyeyim mi? Bütün devlet işleri bir araya geldiğinde ancak devlet oluşur. Bir tanesi eksik olsaydı, en önemlisi hukuk ama en önemsizi bile eksilseydi devlet çökerdi. Çünkü bütün görevlilerin bir arada çalışması lazım devleti koruması için. Yani ya da bir tane şey mesela bir şey, yani devletin bir işi hala olsaydı ama görevini kaybetmiş olsaydı da aynı şey olurdu. Bir devlet işi yok olsaydı da. Yani devleti güçlü tutan aslında kendisi değil, onun yaptığı işlerdir.
Peki şu yaptığı işler hiçbiri düzgün gitmiyorsa bu devlet değil de ne, aile şirketi gibi mi oluyor?
Devlet basitçe devlet değil, kuru kalabalık oluyor.
Aa.
Aynen birinci Haçlı Seferi'ndeki şey, birinci Haçlı Seferi'nin birinci fazı gibi. Basitçe onlara saldıran, basitçe Anadolu Selçuklu'ya saldıran bütün kişiler kuru kalabalıktı. Yani kupkuru kalabalık. Kuru kalabalık ne demek? Anlatayım. Kuru kalabalık hiçbir şey, kuru kalabalık yönetim oluşturamayacak şekildeki bir kalabalıktır. Kuru kalabalıklar kurallar vermiyor, işleri düzgün yapmıyor. Yani kuru kalabalık olur. Yani basitçe ama ayıklanmış kalabalık devlet oluşturabilir. Ayıklanmış kalabalık nedir? Büyük bir kuru kalabalığın içinden çıkartılan küçük bir kalabalık. Mesela bakın, çok büyük bir tane şey düşünün. Çok büyük bir tane kuru kalabalık düşünün. O kuru kalabalık bölünerek, yani bazı kişiler değişikliklerinden devlet, yani devlet adamı olma riskinden dışlanır. Yani basitçe gambling gibidir. Önce yarısı, sonra yarısının yarısı, sonra o yarısının yarısının yarısı ve böyle gider.
Ve gereken ve ancak bir grup insan kaldığında o grup seçilir. Gerçekte devletler böyledir.
Tamam, teşekkür ederim. Sağ ol.